Evet hanımlar, herkese merhabalar. Satış rekorları kırdığımız alev elbisemiz güçlü stoklarla sizlerle ben de yeniden tanıtmak istedim. Hanımlar, müthiş bir krebe sahiptir. Hemen şöyle şifonlarını göstermek istiyorum. Birinci sınıftır. Herhangi bir buruşma yapmaz. Kendiliğinden dikişlidir. Harika bir üründür. Sizler isteğiniz üzere fırfırlarımız daha uzun ve daha tok bir görüntüye sahip olup harika bir tarza sahiptir. Şöyle üzerimde duruşunu göstereyim. Kemerimiz seyyardır. Fermuar bele kadardır. Çok rahat bir kullanıma sahip olan satış rekorları kırdığımız elbisemiz tekrardan sizlerle.